Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte eganba.com sitesinden yapmış olduğum ufak bir alışverişimi paylaşacağım. Bir de bana gelen birkaç tane kitap var, onları göstereceğim. Bunlar da bir yazar tarafından hediye yollandı bana. Şöyle göstereyim. Şöyle paketlerim var. İlk olarak yazardan hediye gelen kitapları göstermek istiyorum sizlere. Şöyle bu şekilde açmıştım ben. İçine bakmamıştım. Bu da Aras Kargo ile geldi. Diğeri de Aras Kargo ile geldiği için ikisini birlikte göstermek istedim. Şöyle bir poşete sarmışlar. Penguen kitap diye. Şöyle göstereyim. Ayşen Bozkuş'un bu son çıkan kitabı. Bu da diğer önceki çıkan kitabı. İki tane kitabını yolladı bana. Ben bu kitapları bu kadar ince beklemiyordum aslında. Birazcık daha kalın bekliyordum ama inceymişler. Yani göründükleri gibi kalın değilmişler. Ve sayfaları da şu şekilde, içlerinde resimli de, en sevdiğim resimli kitaplara bayılıyorum. Çok severim yani. Güzelmiş bunlar. Sevdim yani. İnşallah kısa zamanda okurum bunları. Şimdi gelelim Egamba'dan aldığım kitaplara. Ben de çok merak ediyorum. Hep birlikte açacağız. O da böyle şöyle bir kutuda geldi. Ben makasla birlikte açmıştım aslında bunu. Şöyle kutular koymuşlar yan kısımlarına. Şöyle faturasını koymuşlar iç kısmına yine. Ve birkaç tane de ayraç. Şöyle göstereyim. Bir sürü ayraç yollamışlar. Victor Hugo'nun sözüyle birlikte. Şöyle güzelmiş. Şimdi gelelim hangi kitapları aldığıma. Almış olduğum kitapları göstereceğim. Pınar Kür'ün Asılacak Kadın isimli bu kitabını aldım. Bunu uzun zamandır çok merak ediyordum. Pınar Kür'den de daha önce, yine içinden ayraç çıktı. Pınar Kür'den de daha önce hiçbir kitap okumamıştım ve bununla başlangıç yapmak istedim. Birçok kitabı var aslında ama bununla başlamak istedim. Bu kitabı da ilk çıktığı zamanlarda büyük tepkilere yol açmış ve yasaklanmış. Daha sonra da çok büyük ilgi gören kitaplardan bir tanesi olmuş. Zaten Can Yayınları'ndan ben ne okursam seviyorum. Bu kitapta da bir kadının, toplum tarafından dışlanan bir kadının yaşadıkları anlatılıyormuş. Çok merak ediyorum bu kitabı. En kısa zamanda okumak istiyorum.
Daha sonra almış olduğum kitap ise son zamanlarda çıkan bir kitap. Jamaika'da Bir Fırtına diye bir kitap. Bu da yine Jaguar Yayınlarından çıkan bir kitap. Ben Jaguar Yayınları'nın çıkardığı bütün kitapları severek okuyorum. O yüzden de bu kitabı da sevebileceğimi düşündüm ve yeni çıktı bu da. Konusu ilgimi çekmişti kitabın. Kitapta aileleri tarafından bir grup çocuk başka bir ülkeye yollanıyor ve bu ülkede yaşamış oldukları, galiba gemideydi. Gemide yaşamış oldukları türlü değişik işkenceler mi desem ya da işte başka bir şey mi desem bilmiyorum. Yaşadıkları şeyler anlatılıyormuş kitapta çocukların. Gerilim dolu bir kitapmış. Yani kısaca onu söyleyeyim sizlere. Gerilim dolu bir kitapmış. O yüzden merak ettim bunu da konusu itibariyle. Ama Jaguar Yayınlarından ne çıksa okuyorum, seviyorum zaten. Diğer almış olduğum kitap da Anne Frank. Anne Frank'ın Hatıra Defteri. Aslında bu kitabı ben Türkiye İş Bankası yayınlarından almak istiyordum. Çünkü genelde bu tarz klasik kitapları Türkiye İş Bankası'ndan okumayı seviyorum. Ama onda kalmamıştı, baskısı kalmamıştı. Hiçbir sitede kalmamıştı. O yüzden bu yayın evinden almak istedim. Epsilon yayınlarından. Ayrıca bu özel bir baskıymış. Sonradan çıkartıldığı için özel bir baskıymış. İçerisinde şöyle resimler de var. Bu gerçek bir hikayeden alıntılanmış bir kitap. Yani gerçek bir hikayeyi anlatıyor aslında. İkinci Dünya Savaşı sırasında günlük yazan 13 yaşındaki bir kızın yazmış olduğu bu günlüklerin günlüğünde yazmış olduğu yazılar kitaplaştırılmış ve onun yaşadıkları anlatılmış bu kitapta. Güzel bir konusu vardı. Zaten ben biyografik kitapları çok seviyorum. O yüzden de sevebileceğimi düşündüğüm için uzun zamandır da merak ediyordum. Aldığım için çok mutluyum. Diğer almış olduğum kitap ise Tanrısız Gençlik. Yine Jaguar Yayınlarından çıkan bir kitap. Bir öğretmenin yaşadıkları anlatılmış bu kitapta da. Değişik bir konusu vardı ve ilgimi çekti. Çok fazla kişi de görüyordum bu kitabı. Bu kadar kişi tavsiye ettiğine göre güzeldir diye düşündüm. O yüzden merak edip aldım. Tanrısız Gençlik dediğim gibi bir öğretmenin faşizm bir toplumda, faşist bir toplumda yaşadıkları anlatılmış. Yani bu tarz bir kitap ilgimi çekti.
Bunu da listeme eklemiştim. Diğer almış olduğum kitap ise Latife Tekin'den Berçi Kristin Çöp Masalları. Bu kitabıyla başlamak istedim ama aslında almak istediğim ve merak ettiğim kitabı Sevgili Arsız Ölüm kitabıydı. O yazarın ilk kitabı, ilk çıkan kitabı. Onu da en kısa zamanda almak istiyorum aslında. Umarım onu da edinebilirim ve kitaplığıma ekleyebilirim. Latife Tekin daha önce hiç okumadım. Bu kitabıyla başlayacağım. Bakalım bunu eğer seversem diğer kitabı da zaten listemde. Onu da alıp okurum. Bu yazar daha çok böyle toplumsal gerçekçi olarak yazıyor. Yani hani toplumdaki insanların köy hayatını, işte şehir hayatını, köy hayatından şehir hayatına giden insanların yaşadıkları anlatılıyormuş bu kitabında da. Öyle okumuştum ya, hatırlıyorum. Değişik bir konusu vardı. Yine benim için farklı bir okuma olacağını düşünüyorum. Umarım severek okurum. Bunu aldım. Bir diğer kitap ise Gustave Flaubert'in ünlü kitabı Madame Bovary. Madame Bovary uzun zamandır merak ettiğim kitaptı. Hatta ben de Madame Bovary'nin başka bir yayın evinden çıkan bir başka yayın evinden çıkmış olarak vardı Madame Bovary ama onu ben hediye ettim. Çekilişle hediye etmiştim. O yüzden kendime de bir tane almak istedim. Zaten konusu da çok ilgimi çeken bir kitap Madame Bovary. Merak ediyordum uzun zamandır. Can Yayınları'ndan aldım ama Türkiye İş Bankası yayınlarından da bulabilirsiniz sizler. Yani orada da vardı. Ondan da çıkıyor çünkü bildiğim kadarıyla Madame Bovary. Ama ben Can Yayınları'nı tercih ettim. Gayet de uygun bir fiyatı vardı zaten. 13 müydü, 14 müydü, öyle bir şeydi. Uygun bir fiyatlıydı yani. Merak ettiğim için aldım bunu da. Diğer almış olduğum kitap ise Tuğba Doğan'ın Nefaset Lokantası isimli bu kitabı. Bu kitabı ben uzun zamandır görüyordum yani herkes de görüyordum. Son zamanlarda çıkan ve okunan kitaplardan bir tanesiydi. Romanmış ama ben öykü zannediyordum bunu. Romanmış olsun. Şöyle ince bir kitap. Merak ettim. Bakalım neler anlatılıyormuş içerisinde, çok merak ediyorum. Bunu da yakın zamanda okuyup sizlerle yorumlarımı paylaşırım zaten. Umarım severek okurum. Benim almış olduğum kitaplar bunlardı, bu kadarcık da. Aslında listem bayağı uzun, yani bayağı almak istediğim çok fazla kitap var ama onları ilerleyen günlerde alabiliyorum ancak şu anda alamıyorum. İlerleyen günlerde aldığım zaman zaten sizlerle paylaşırım tekrar. Bu videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Göstermiş olduğum kitaplar hakkındaki düşüncelerinizi yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.